İnsanlık tarihi boyunca uğruna ne savaşlar verilmiş, ne fedakarlıklar yapılmış bir şey var. Güç. Genellikle hep iyi niyetle yola çıkılır, değil mi? Dünyayı daha iyi bir yer yapmak için istenir. Peki, ya o gücü elinize aldığınızda asıl değişen dünya değil de siz olursanız? İşte şimdi gücün en iyi niyetli insanları bile nasıl yavaş yavaş zehirlediğini, onları kendilerine ve dünyaya nasıl yabancılaştırdığını anlatan o psikolojik çöküşün hikayesine bakacağız.
Evet, işte o binlerce yıldır sorulan can alıcı soru tam da bu. Ve cevap, inanın bana sandığımız gibi basit bir kötü insan hikayesi değil. İşin aslı bu ahlaki bir zayıflıktan çok daha derinde, adeta insan psikolojisinin bir fay hattında gizli. Yani mesele birkaç çürük elma meselesi değil. Mesele en sağlam sepeti bile zamanla çürütebilecek sistematik bir sürecin ta kendisi.
Bunu ani bir düşüş gibi düşünmeyin. Bu daha çok yavaş, sinsi bir kayma, adeta psikolojik bir zincirleme reaksiyon. Hani o yan yana dizilmiş dominoz taşları vardır ya, işte onun gibi. İlk taş devrildiğinde, ki bu genelde çok masum bir adımla olur, gerisini durdurmak neredeyse imkansız hale gelir. Her bir aşama bir öncekinin enkazı üzerine kurulur ve bir sonrakine zemin hazırlar.
İşte bizim de yol haritamız tam olarak bu üç aşama olacak. Empati kaybı, üstünlük kibri ve son olarak gerçeklikten kopuş. Bu üç adım sadece büyük bir liderin değil, bir yöneticinin, hatta küçücük bir toplulukta sözü geçen herhangi birinin nasıl adım adım insanlıktan uzaklaştığını gösteren bir inişin haritası gibi. Ve her şey, her şey bu yıkımın temelini oluşturan o ilk ve en kritik adımla başlıyor.
Evet, birinci aşama. Her şeyin başladığı ve aslında bir anlamda bittiği yer tam da burası. Bizi birbirimize bağlayan o görünmez ipin koptuğu an. Yani insanlığımızın temel taşı olan bir duygunun, empatinin yavaş yavaş ölmesi. Bakın, en kritik nokta tam olarak bu. İnsanlar artık birer birey, birer hikaye olmaktan çıkıyor. Ulaşılması gereken hedefler yolunda birer veriye, aşılması gereken bir engele, hatta kullanılacak bir araca dönüşüyorlar. Ve ne zamanki tartışma bu doğru mu sorusundan çıkıp bu verimli mi sorusuna kayar, işte o an vicdanı koruyan o son kalkanda inmiş demektir. O noktadan sonra zaten her şey meşrulaştırılabilir hale gelir.
Ve işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu durum sadece felsefi bir soyutlama değil. Hayır hayır. Beynimizde, yani biyolojimizde çok somut bir karşılığı var. Gücün getirdiği o sürekli stres, baskı, binlerce detaya aynı anda odaklanma zorunluluğu var ya. İşte o, başkalarının duygularını anlamamızı sağlayan ayna nöronlarımızı resmen bir kas gibi yoruyor. Ve zamanla bu sistem duyarsızlaşıyor. Başkalarının acısını, sevincini hissetme yetimiz köreliyor. Bu bir bahane değil, bu güce maruz kalan beynin en tehlikeli zaafı.
Empati yok olduğu zaman onunla birlikte giden ilk şey pişmanlık oluyor. Mantıklı değil mi? Çünkü bir kararınızın başka bir insana neye mal olduğunu kalbinizde hissetmiyorsanız, o karardan neden pişmanlık duyarsınız ki? İşte bu aklın kalbe karşı kazandığı o tehlikeli zafer. Verilen zararlar daha büyük bir iyilik için gerekli fedakarlıklar olarak yeniden çerçeveleniyor ve bu başkalarına değil insanın kendisine söylediği en tehlikeli yalandır. Evet, geldik ikinci aşamaya. Eğer empati kaybı içimizdeki bir çürüme ise bu ikinci aşama o çürümenin artık dış dünyaya yansıması. Empatinin bıraktığı o boşluk var ya, işte o şimdi devasa bir kibirle, bir üstünlük sanrısıyla doluyor. Kişi artık kendini diğerlerinden sadece farklı değil, çok daha üstün görmeye başlıyor.
Bunu anlamak için çok güçlü bir metafor var. Şöyle düşünün, kendinizi bir dağın zirvesinde hayal edin. Aşağıdaki vadiye bakıyorsunuz, oradaki tek tek insanları, onların hikayelerini, dertlerini görebilir misiniz? Hayır. Gördüğünüz şey büyük bir manzaradır, bir haritadır, soyut desenlerdir. İşte güç de insanı tam olarak böyle bir yüksek irtifaya çıkarır. Gerçekliğin dokusundan, sıcaklığından, o insani karmaşadan koparır ve insanlar çözülmesi gereken bir denklemin parçalarına dönüşür.
İşte bu karşılaştırma o dağın zirvesiyle vadi arasındaki o derin uçurumu özetliyor aslında. Bir tarafta soyut bir satranç tahtasına bakan, piyonların feda edilebilir olduğunu düşünen ve kendi hamlesinin dehasına körü körüne inanmış bir oyuncu var. Diğer tarafta ise o piyonların kendisi var. Yani hayatın, acının ve umudun bizzat yaşandığı o gerçek dünya.
Ve bu üstünlük hissi çok tehlikeli bir düşünceyi beraberinde getiriyor. Onlar kendileri için neyin iyi olduğunu bilmiyorlar ama ben biliyorum. Bu bakış açısıyla yapılan her eylem ne kadar yıkıcı olursa olsun bir iyilik olarak meşrulaştırılıyor. Sorumluluk hissi gidiyor, yerine her şeyi kontrol etme hakkı geliyor ve işte bu en büyük adaletsizlikler için zihinde yakılan o yeşil ışıktır.
Ve şimdi zincirin son ve en tehlikeli halkasına, yani geri dönüşü olmayan o noktaya geldik. Bireyin zihninin dış dünyayla olan son bağını da kopardığı o mutlak çöküş anı.
Bu noktada liderin etrafı artık sadece duymak istediklerini söyleyen aynalarla çevrilidir. Ve bu bir tesadüf değil, bilinçli bir filtreleme. Aykırı her ses, farklı her bakış açısı bir tehdit, bir ihanet olarak algılanır ve anında susturulur. Lider, duvarlarını kendi ördüğü, kendi gerçekliğini yarattığı bir kaleye, yani bir yankı odasına hapsolur.
Ve bu kopuş yaşandığında artık mesele sadece kötü kararlar almak değildir. Kararların kendisi anlamsızlaşır. Neden mi? Çünkü her kararın dayanması gereken o zemin, yani gerçeklik artık yok. Eylemle sonuç arasındaki mantık bağı tamamen kopmuştur. Bu sanki hiçbir şeye bağlı olmayan kolları çevirmeye benzer. İşte bu durum sadece liderin kişisel trajedisi değil, aynı zamanda yönettiği bütün yapının da kaçınılmaz sonunun başlangıcıdır.
Peki bu kadar karanlık ve neredeyse kaçınılmaz görünen bu tablodan bir çıkış yolu var mı? Bu zehrin bir panzehiri olabilir mi? Cevap evet, var. Ama aradığımız çözüm karmaşık denetim mekanizmalarında ya da parlak stratejilerde değil. Çok daha basit, çok daha derinde. En temel insani erdemleri bir disiplin haline getirmekte.
Bu alçak gönüllü ama bir o kadar da derin soru aslında panzehirin ta kendisini özetliyor. Güç zehirlenmesinin çözümü insanüstü, yanılmaz, mükemmel bir varlık olmaya çalışmak değil. Tam tersine, tüm kusurlarıyla, zaaflarıyla ve ölümlülüğüyle sadece bir insan olduğunu her an, her saniye kendine hatırlamaktır.
Panzehir işte bu zihinsel egzersizlerden geçiyor. Her gün bilinçli olarak kendi sınırlarını kendine hatırlatmak, tevazunun bir zayıflık değil, tam tersine gerçekliğe tutunmanı sağlayan bir çapa olduğunu anlamak ve belki de en önemlisi o oturduğun koltuğun, o sahip olduğun makamın geçici olduğunu, filmin sonunda herkesin başladığı o eşit noktaya döneceğini asla unutmamak. Yani kısacası haddini bilmek. Ve bu, inanın bana gücü yönetmekten çok daha fazla irade gerektiren bir öz disiplindir.
Ve işte bütün bu analizin belki de en can alıcı noktasına geldik. Demek ki sorun gücün kendisinde değil, gücü tutan elin karakterinde. Güç, özünde ne iyi ne de kötü. O sadece dev bir büyüteç, dev bir ayna. Kişinin içinde ne varsa, tevazu ya da kibir, empati ya da zalimlik, onu alıyor, binlerce kat büyüterek tüm dünyaya yansıtıyor.
Bu analiz bize şunu gösteriyor ki en sağlam kanunlar, en mükemmel denetim sistemleri bile liderin içindeki o insan kalma disiplini olmadan bir noktada yetersiz kalabiliyor. Peki, liderliğe ve güçlü karakterlere her zamankinden daha çok ihtiyaç duyduğumuz şu dünyada ne yapmalıyız? Bu zehirlenmeye karşı en etkili panzehir, liderlerin kişisel erdemlerinde mi gizli, yoksa onları sürekli denetleyecek toplumsal mekanizmalarda mı? Sizce gerçek çözüm nerede yatıyor?